Güzel bir kulaklık kutu açılımı yapacağız. Ya kör cahilim. Şurada bant var. Oğlum.
Çok senin kafanı s**.
Ne avradını, mikrofon gitti. Tam şuraya bakın. Tam şuraya bakın. B M yedi yüzün başına bu da mı gelecekti arkadaş? Bu da mı gelecekti ya? Şu kör bıçak gitti, mikrofonumu kesti ya. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Umarım keyfiniz, saatiniz çok çok yerindedir. Bugün de gördüğünüz gibi başlıktan da görüp geldiniz. Güzel bir e, kulaklık kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar gerçekten eski kulaklık, hani ben güzel bir kulaklık kullanmadım bugüne kadar. En fazlası yüz yüz elli liraydı. Ee, güzel bir kulaklık aldım. Bana göre hani fiyatı üç yüz lira falan. Zaten başlıkta da bunun ismini gördünüz. Mihawk mıydı neydi? dört beş gün oldu ben alalı. Arkadaşlar umarım e, bayramınız da güzel geçmiştir. Geçmiş bayramınız buradan mübarek olsun dileklerimi yolluyorum. Güzel bir bayramın ardından sonra bir kutu açılımı gider gider gider. Ee, Game Power'ın Mihawk serisinden, Mihawk zaten bir tane seri var. Ee, güzel bir kulaklık aldım. Umarım video hoşunuza gider. Ee, güzelce açıklamaya çalışacağım. Mikrofon testini de yapacağız. Dediğim gibi güzel bir kulaklık kullanmadım. Bunu deneyeceğim. Hani çok üst, üst düzey bir kulaklık değil. Normal orta düzey bir kulaklık. Bakalım. Çünkü bu eskisinden artık şu öldürüyor beni artık. Bu öldürüyor. Bunun da fiyatı yüz elli lira olmuş. Arkadaşlar bu dolara inat. Devam devam ediyoruz da sanki iki milyarlık kulaklık açıyoruz. Neyse, almak isteyenlere buradan biraz bilgi vermek istedim. Hem de şöyle e, geri dönüş bayram videosu. Bayramdan sonra güzel bir video olur. Oğlum Ankara'da böyle sıcak varsa başka yerleri düşünemiyorum. Güzel bir kutu açılımı yapacağız. Bıçağımız burada. Bıça bıçağım, bıçağımızın ucu yok gördüğünüz gibi. Çünkü tehlikeli. Siz bunu denemeyin. <laughs> Bıçağın ucu yok. Bıçağın ucu nereye gitti bilmiyorum. Kim yedi. Hadi bakalım güzel bir açalım. Ee, hemen açalım şöyle. Çıt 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 çıt. Baştan söylüyorum. Kutu açılımlarında hiç iyi değilim. Şu mikrofon da önüme geliyor ama yapacak bir şey yok. Mikrofon testini yapacağız. Ondan sonra kulaklığın güzel testini yapacağız. Böyle güzel ses veriyor mu? Rahat mı? Ondan sonracığıma bunda titreşim özelliği varmış. Hiç bilmiyorum. Bakacağız. Kulaklıklara biraz cahilim açıkçası. Hani siz bildiğiniz daha bir şeyler olabilir. Kulaklık alacak arkadaşlara yorumlarda yardımcı olabilirsiniz. Çok konuştum. Çok konuştum. Yine çok konuştum. Of of of, bebeğim açılıyor. Evet, Mihawk'mış. Doğru söylemişim ismini. Oğlum ben bu bıçağı niye aldım ki? Bıçak hiçbir işime yaramıyor. Hoppala, bunun içinde bir şey yok. Bunu at. Ondan sonra şu bıçağımı bir aşağı koyayım. Elimden bir kaza çıkar. Game Power'ın Mihawk modeli. Ee, birazcık araştırdım. Çok böyle yarım saat araştırdım. Fazla araştırmadım. Ee, kulaklığa ihtiyacım vardı ve bunu seçtim. Umarım güzeldir. Yani bize yeteceğini düşünüyorum. Bakalım şunu şuradan bir açabilirsek Allah'ın izniyle. Kutusu güzel. Arkadaşlar kutusunu beğendim. Şöyle bir bakayım. Kameradan bakmak, bir de gerçek bakma var. Gelmiş deme la kulaklık, başka bir şey değil. Ee, Titreşim özelliği var. yedi, yedi bir var. Ben e, yedi bir özelliğini hiç kullanmadım. Yani ben fakirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani. Hani şurada kulaklığım var. yüz kırk liralık. R G B'si varmış. Ya fazla R G B diyemez. U S B girişliymiş. Bakalım. Mihawk bize nasıl gelecek? Bismillah. Şuradan açalım, siz de görün. Gel lan buraya. Gel kardeşim, zorlama kendini. Ha la oğlum, kör cahilim ya. Kör cahilim. Şurada bant var. Oğlum ana. Oh, mikrofonu kırdım. Allah ne avradını, mikrofon gitti. Tam şuraya bakın. Tam şuraya bakın. B M yedi yüzün başına bu da mı gelecekti arkadaş? Bu da mı gelecekti ya? Ben şunu uçta keseyim de şimdi kendime neyim saplayabilirim. Heh. Abi bu ya bu. Şu işte şuradan şöyle güzelce çekiyorsun. Açılıyor. Açılacak herhalde bu sene. Şuna bak, şu kaptı. Kaptı. At şuraya oğlum. Bismillah. Güzel güzel güzel. Şöyle çekelim kulaklığımızı. Burada ne var? Ee, burada kutusu var. Kutusunda atıyorum şu köşeye. Arkadaşlar kulaklığımız burada gördüğünüz gibi. Şöyle yan gösterelim. Tamamdır. Kulaklığımızı bir yere koyalım. Burada ne yazıyor? Game Power Only for Gamers. Bunu da at. Ondan sonra acaba burada ne var? Game kullanım kılavuzu diyor. Bunu da at. Bunda garanti belgesi yok herhalde. Anlayamadım. Burada küçük bir e, sticker var. Sticker mı lan bu? Aa, stickermış. Tamam, ben bunu çok güzel bir yere yapıştıracağım. Bulacağım bir yer. Lan dur lan. Oğlum bir şeyi karıştırma lan Emre. Şöyle bir sticker var bir de. Güzel güzel güzel. Gördüğünüz gibi kulaklık. Ee, şuradan daha net görürsünüz. Öbür kameradan göstermek istemedim. Hani şöyle bir şekilde şunu ben güzelce bir çıkarayım. Size bütün bütün her şeyi anlatacağım. Ne yaşadığımı. İlk hissiyat nasıl? İlk hissiyat çok önemliymiş. Gördüğünüz gibi şu mikrofonu az öne alalım. Az öne alalım. Abi ilk hissiyat. İlk hissiyat. Şurada da jelatinler var. Şilik. Şilik. Tamamdır. Fazla kulaklıktan anlamıyorum. Bunu zaten anlamış olmanız lazımdı. Bakalım bir. Abi size yemin ederim var ya. Bak şu hareketi yapıyorum değil mi? Ee, bakın çevredeki, çevredeki sesleri de kesiyor. Bak şunu taktığım an tam kesmiyor ama güzel. Yani güzel kesiyor. Bakın şunu ilk taktığım an var ya, o kadar rahatım ki yemin ederim anlatamam ya. Bir de şunu takayım bakın. Onda, bunda şu hareketi yapamıyorsunuz bakın. Bak. <laughs> Bu hareket yapılmıyor bunda. Acayip acıyor.
Oğlum git la buradan. Şuradan da görebilirsiniz. Yani ben bayağı beğendim. Şöyle güzelce göstermek istiyorum size arkadaşlar. Hani fazla detayına da giremiyorum. Kulaklığı bayağı beğendim. Biraz sonra birazdan takacağım. Takacağım ama. Şöyle bir kulaklık. Şöyle e, şu çık çıkarılabilir özellikle olsa çok güzel olur ya. Ben şunun bir U S B'sini bir takayım. Bir takayım. Şurada U S B'yi korumak için bir tane kılıf gibi bir şey var. Onu çıkardım. Güzel. Burası da böyle altın kaplama değil. Çünkü çeyrek olmuş sekiz yüz elli lira. Arkadaşlar çok güzel görünüyor ya. Bakar mısınız? Harbiden çok güzel görünüyor yani. Bayağı güzel. Ee, tasarımını beğendim. Fiyatına da göre de güzel görünüyor. Ee, güzel hissiyat veriyor. Bakalım biraz sonra sesi nasıl? Şu titreşimi de bir deneyelim ya. Titreşimi de bir deneyelim. Tak lan kafaya. Şuradan ne yazalım lan? Yani abi gerçekten yormuyor. Hani dışarıdaki sesleri de biraz kesiyor ve kafanızı yormuyor. Şuradan bir şarkı açayım. Bakacağım şimdi. Bu arada böyle bir kontrolcüsü var. Dur bakalım sesini deneyeceğim şimdi. Dur açıyorum. Buradan ses açıp kısabiliyorsunuz. Şuradan. Şu mikrofonu kapatıyor. Bu led ledle değiştiriyor. Şu anda sizi duymuyorum arada. Kendim sesimi de duymuyorum. Titreşim özelliğini açtım. Dur bakalım. Güzel. Titreşim özelliği de bayağı iyi. Arkadaşlar titreşim özelliği de bayağı iyi. Şöyle tutalım. Abi bayağı iyi ya. Ee, titreşim özelliği de güzel. Arkadaşlar kulaklığı beğendim. Ses kalitesi de normal. Bu arada arkadaşlar ses kaydını e, şu anda Gamepower'ın Mihawk serisi mikrofonundan alıyoruz. Bakalım sesi nasıl? Ben de dinlemedim. Şu anda e, sizlerle birlikte gördüğünüz gibi sadece hiçbir efekt yok. Direkt bunu yükleyeceğim. Ses kaydı bu şekilde. Umarım güzeldir yani ses kaydı. Herkesin işine yarar. Ben daha çok B M yedi yüzü kullanıyorum zaten. B M yedi yüzde de devam edebilirim. Fark etmiyor bana. Umarım ses kaydı güzeldir. Şu anda dinliyorsunuz beni. Ses kaydını da araya eklemek istedim. Şu anda zaten videoyu bitirmiştim. Unutmuşum. Videoyu bitirdikten sonra aklıma geldi. Mikrofon kaydını da koyayım dedim. Hani sonradan demeyin ya mikrofon kaydı nerede ya. Şöyle vurduğumuzda falan mikrofona bir sıkıntı geliyor mu bilmiyorum.
Ha, kulaklık güzel. Bakalım alıcılara hayırlı olsun. Sanki sahibiyiz ha kulaklığın. Kulaklığın sahibi bu kadar reklamı. Evet, mikrofon kaydı bu kadar. Bakalım nasıl? Kulaklıktan memnun musun diyen arkadaşlar e, yorumlara da yazabilir. Size öyle de yanıt veririm yorumlarda. Güzel yani, kulaklık güzel, fiyatına göre bence güzel, bir tasarımı da güzel. E, gördüğünüz gibi. Kulaklığı gerçekten beğendim. Hani rahat biraz en azından. İhtiyacım vardı gerçekten. Umarım güzel video olmuştur. Lafı fazla uzatmış mıyımdır bilmiyorum. Lafı fazla uzattıysam kusura bakmayın arkadaşlar. Her şey için teşekkürler bu dakikaya kadar izleyen herkese. Bu arada arkadaşlar o kadar paket yaptık. Ee, paketleri elledik. Şu kulaklığı bir şuraya koyalım. Şimdi gider ayak kulaklığı düşürmeyelim. O kadar kutulara elledik. Bayramdan sonra gerçekten biraz virüs arttı. Kendinize çok çok dikkat edin. Fazla evden çıkmamaya çalışın. Hani dikkatli olun. Maskenizi kesinlikle takın. Elinizi güzelce yıkayın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.